Bugün bir orman yangını daha patlak verdi sevgili izleyenler. Yaklaşık iki saat önce Edirne'nin Keşan ilçesinde orman yangını çıktı. Bölgeye sevk edilen ekipler havadan ve karadan söndürme çalışması başlattı. Keşan'a bağlı Kadıköy'ün Susamdere mevkisindeki orman, ormanlık alan burası. Biçilmiş buğday tarlasından başladığı belirtiliyor yangının sevgili izleyenler ve alevler rüzgarın da etkisiyle işte bu ormanlık alana sıçradı. İhbar üzerine bölgeye hemen ekipler gitti. Keşan ve Tekirdağ Malkara ilçesi Orman İşletme Müdürlüğü ile itfaiye ve AFAD ekipleri sevk edildi. Yangına kara ekipleri bir taraftan müdahale ederken havadan da iki uçak ve iki helikopterle müdahale şu dakikalar itibariyle sürüyor. Evet, şu an itibariyle yangın söndürme çalışmaları devam ediyor. Keşan, burası Edirne'nin Keşan ilçesindeki ormanlık alan sevgili izleyenler. Gördüğünüz gibi havadan da devam ediyor çalışmalar bir taraftan ama tabii rüzgarın da etkisiyle yangını söndürmek güçleşiyor. Ee, iki saati geçti, iki saattir e, bu şekilde manzara. İtfaiye ekipleri bir yandan söndürme çalışmalarına devam ederken Keşan ilçesi sakinleri de canla başla o noktada ekiplere yardımcı oluyor. Herkes seferber olmuş durumda. İşte gördüğünüz gibi söndürme çalışmaları şu an itibariyle devam ediyor.